Hünkârım, Kapudan Paşa'yı beni getirmesi için Manisa'ya gönderdiniz. Lakin buna neden lüzum gördüğünüze mana veremedim. Zira ben emrettiğiniz an iki elim kanda olsa gelirdim zaten.
Ben öyle münasip gördüm.
Size neler anlatıldı bilmiyorum. Ancak Avusturya elçisiyle yaptığım görüşmede sizi rahatsız edecek hiçbir şey yaşanmadı. Kendisiyle yalnız görüşmedim zaten. Lalam da yanımdaydı. Söylenen her şey kayıtlara geçti. Elçi sulh için aracı olmamı istedi. Ben de savaşa ve sulha ancak yüce hünkârımız karar verir diyerek kendisini gönderdim.
Mesele neler söylediğin değildir Mustafa. Düşman elçisiyle neden görüştüğündür. Buna nasıl cüret ettiğindir. Kendinde bu hakkı nasıl gördüğündür.
Elçinin geleceğinden haberim yoktu hünkârım. Çok ani oldu. Görüşmekte ısrar edince bizzat haddini bildirmek istedim.
Seni defaetle ikaz ettim. Kaidelere ve teamüllere itibar edeceksin dedim. Bana sual etmeden tek bir adım dahi atmayacaksın dedim. Lakin sen üçüncü defadır beni dinlemiyorsun.
Hünkârım, ben sadece size ve bu yüce devlete hizmet etmek istedim. Hatalarım için affımı diliyorum sizden. İnanın bana sizi üzmek istemezdim.
Senin iyi niyetinden şüphem yok. Hataların olacak elbet. İş, bu hataları görüp icap eden dersi çıkarabilirsin.
Emin olun farkındayım hünkârım. Bundan böyle daha dikkatli olacağım.
Âlâ. Gelelim seni çağırma sebebime. Malumundur ki bu din üzerine bir sefer kararı aldım. Hazırlıklar devam ediyor. Tamamlanınca Allah'ın izniyle yola revan olacağız.
Zaferinizde bir nebze olsun. Payım olursa bundan şeref duyarım hünkârım.
Sen burada, payitahtta kalacaksın. İstanbul muhafızı olacaksın. Vezir-i Azam'ım Süleyman Paşa da Anadolu muhafızı olacak.
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.
İlaveten, seferden dönünce sen payitahttan Manisa'ya değil Amasya'ya gideceksin. Zira seni bundan böyle Amasya Sancak Beyi olarak tayin ettim.
Hünkârım, kararlarınızı tartışacak değilim elbette. Lakin merak içindeyim. Bu tayinin sebebi nedir? Eğer elçiyle görüştüğüm içinse bu ceza...
Hissi davranma Mustafa. Bu bir ceza değil, bilakis mükafattır sana. Amasya Acem diyarına ve Karadeniz'e yakın olması hasebiyle Manisa'dan daha mühim bir sancaktır. Devleti Aliye'nin şark hudutlarının muhafızı olacaksın.
Kardeşim Mehmet'in oraya gideceğini sanıyordum. Öyle karar almıştınız.
Mehmet'in henüz bir sancak tecrübesi yok. Sen hayli zamandır Manisa'dasın, ziyadesiyle tecrübe edindin. Hatta öyle ki kendini benim yerime koyup kararlar dahi alıyorsun.
Hünkârım,
Bu kadar kafi, çekilebilirsin.
sancağa çıkmadan evvel has bahçede kılıç talimi yapmıştık birlikte. Bana bir şey söylemiştiniz.
Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa. Ne yazık değil mi?
Ben o gün bunu neden söylediğinizi anlamamıştım. Lakin şimdi anlıyorum. Ben büyüdüm ve masumiyetimiz kayboldu.